Merhaba değerli okurlar. Bugün yeni bir kitaba başlıyoruz. Doğu klasiklerinin piri sayılan, doğulu ve batılı pek çok şaire, düşünüre, yazara, hatta müzisyene ilham veren bir kitap. Mantıkut Tayr. Günümüzün mana ve incelikten uzaklaşmış yapıtları arasında tesirini hiç yitirmemiş bir şaheser. Yazarı Feridüddin Attar, tasavvufi mesnevi konusunda klasik İran edebiyatının devidir. Onun en tanınmış kitabı olan Mantıkut Tayr ise velayetin mertebelerini hikayelerle bezeyerek kuşların dilinden kuş güzelliğiyle anlattığı yüzyıllardır parlaklığını kaybetmeyen bir şark klasiğidir. Hemen geliniz bu latif alemin kapısını aralayalım. Kuşlar ülkesinin bütün kuşları Kaf Dağı'nın ardındaki padişahları Simurg'u bulmak için yola çıkarlar. Fakat yolculuk uzun ve zorludur. İsteği ve sebatı az olanlar, dünyevi şeylere takılanlar yolda birer birer dökülürler. Kaf Dağı'na varanların önünde ise hepsi birbirinden çetin yedi vadi uzanmaktadır. İstek, aşk, marifet, istina, tevhid, hayret ve yokluk vadileri. Yedi vadiyi aşabilen otuz kuşuysa Simurg yerine bir sürpriz beklemektedir. Evet, kitap Hamdele ile başlıyor. Birinci bölüm. Allah'ın adıyla ki o Rahman ve Rahim'dir. Hamdolsun bir avuç toprağa hayat bağışlayan, canı yaratıp imanı veren Allah'a. Yeryüzünün temelini su üzerine kuran O'dur. Topraktan yarattıklarının ömürlerini rüzgara savuran da O. O Allah ki kudretiyle göğü yüceltti, toprağı ise aşağılattıkça aşağılattı. Onların birisine sürekli bir hareket verdi, diğerine ise hiç bitmeyen bir durgunluk. O Allah ki göğü direksiz, dayanaksız duran bir çadır haline getirdi. Yeryüzünü de ona döşeme yaptı. Altı günde yedi yıldız yarattı, iki harften ibaret ol emriyle dokuz gök oldu. Ten tuzağını halden hale düşürdü. Can kuşunu toprağa alıştırdı. Deniz onun emrine teslimiyetle eridi. Dağsa korkusundan dona kaldı. Denizi susattı, dudaklarını kuruttu. Taşı yakuta çevirdi, kandansa misk yarattı.
O Allah ki bazen deniz üstünde köprüler kurar, bazen ateş üstünde gül desteler. Kendisine isyan eden düşmanlarının başına bir sivrisineği musallat eder. Hikmetiyle örümceğe ağ kurdurur. Böylece Habibini korur. Ya da incecik belli karıncayı Hazreti Süleyman'a boy ölçüştürür. Güneşle ay gece ve gündüz ona secde eder. Yüzlerindeki nur bu yüzden. Yoksa secde etmeyen yüzde nur olur mu? O Allahça gönül ferahlığı verdi. Yüzünü ağarttı. Geceye ise can sıkıntısı düştü. Karanlıklarda yandı, yakıldı. Dudu kuşuna altın gerdanlık taktı o. Hüdhüdü ise Süleyman peygambere kılavuz yaptı. Göğü döndürmesiyle geceyi giderip gündüzü getirdi. Balçığa bir üfürmesiyle insanı yarattı. Kudretiyle bir köpeği yakınlık eri yapar o ya da arslan gibi bir eri köpekleştirir. Gökyüzünde oturanlara felek sofrasını kurar. Sonra o sofraya ekmek olarak güneşi koyar. Dilerse sopayı yılana çevirir, kayadan dişi deve çıkarır. Dilerse de sarı öküzü konuşturur. O Allah ki Yasemin'in başına dört parçalı taç koyar. Laleye kanlı külah giydirir. Nergis'in başına koyduğu altın tacıysa çiğ taneleriyle, incilerle süsler. Balıktan aya kadar ne varsa hepsi varlığına şahittir. Akıl onun yüzünden derde düşmüş, can ona gönül vermiş. Gök dönmeye koyulmuş, yer kala kalmıştır. Bu aleme de bak, o aleme de. Var olan yalnız o, ondan başka bir şey yok. Varsa bile o, var olan da yine o. Yazıklar olsun ki kimse de onu tanımaya kudret yok. Güneş alemi aydınlatmış fakat gözler kör. Er odur ki sultanını bilsin. Hangi elbiseye bürünürse bürünsün onu tanısın. Yanlışa düşmek şaşı kişinin işi. Bu bakış işsiz kalmışların bakışı. Ey hakkı tanıyan! Onu kendisinden başkasıyla kıyas etme. Allah kıyasa sığmaz. Ey Allah'ım! Ne şaşılacak şey ki bütün zerreler sarhoş olmuş seni arıyorlar. Halbuki sen o kadar meydandasın ki bu yüzden büsbütün gizlenmişsin. Bu yüzden kimse senin cemalini görememiş. Her şeyden önce sen vardın. Her şeyden sonra da sen var olacaksın. Her şey senin varlığınla zahir oldu. Her şeyde de kendini gösterdin.
Ön de sendin, son da. Can cisimde gizli, sense canda gizlisin. Ey canların canı Allah'ım! Damını muhafızlar, kapını bekçiler tutmuş. Artık kim sana yol bulabilir, kapına nasıl varılabilir? Daha ne söyleyeyim, sen tarif edilemezsin ki. Ey gönül, eğer onu istiyorsan yola düş. Aklını başına topla da yürü. Ama nereden bileceksin ona hangi yoldan gidileceğini? Onun kapısına nasıl varılacağını? Onu tanıyamamışsın, bir şey söyleme. Çünkü söylediğin de sensin, bildiğin de. Onu kendinle tanıma, onunla tanı. Çünkü yol akıldan başlamaz, ondan başlar, yine ona gider. Önden giden, yolu gören erler arada bir iz buldular, izlediler. Fakat yolun sonu yok ki kıyısına varılsın, haddi yok ki sayıya sığsın. Bu yola düşenlerin hepsi canlarını hayretin içine salmışlar. Yoldaşları da acizlik ve haşyet olmuş. Önden gidenlere bir bak hele. Adem'in başına neler geldi, neler çekti. Sonra tufan içindeki Nuh'a bak. Binlerce yıl kafirlerden neler gördü. Sonra aşka düşen, ateşi yurt edinen İbrahim'e, nefsini sevgiliye kurban eden gamlı İsmail'e, belalara uğrayan, güneşini, Yusuf'unu kaybeden Yakup'a, kulluk eden, kuyuya atılan, zindanlara tıkılan Yusuf'a ve sultanlığına bak. Sonra yüreğini kurtlar kemiren Eyyub'u, yolunu yitirip bir vakit balık karnını yurt edinen Yunus'u, dünyaya gelir gelmez beşiği tabut, bakıcısı Firavun olan Musa'yı, ciğerinin hararetiyle demiri mum gibi eriten Davud'u gör. Sonra rüzgara hükmeden ama sonunda tahtı rüzgara giden Sultan Süleyman'a, gönlü coşup köpürürken başına testereler dayanırken susan Zekeriya'ya, başı kendi milleti tarafından acımasızca kesilen Yahya'ya, dar ağacından kurtulup Yahudilerden kaçan İsa'ya bak. Sonra hüzün peygamberine, peygamberler peygamberine bak. Kendi milletinden ne cefalar gördü. Sen bu işi kolay mı sanmıştın? Bu yolda en adi şey can vermektir. Daha ne söyleyeceğim ki? Dalda bir gül vardı, onu da kopardım. Söz bitti.
Allah'ım, senin gibi sonu olmayan başka kim vardır? Lütfet de artık beni perde ardında gizlice yakma. Perdeyi aç, yak, yandır beni. Hayret denizinde kayboldum, sen kurtar beni. Beni bu alem denizinden çıkar, sen düşürmüştün, yine sen kaldır. Başım döndü, yolumu kaybettim, kılavuzum sen ol. Canım boş şeylere bulaştı, nefsim beni ele geçirdi. Eğer elimi tutmazsan vay halime. Ya bu pislikten kurtar ya da toprak et beni. Herkes senden korkar, ben kendimden korkuyorum. Çünkü senden yalnız iyilik gördüm, kendimdense kötülük. Yeryüzünde gezinen bir ölüyüm ben. Ey kerem sahibi Rabbim, canımı dirilt, dilediğini kahredensin sen. Lütfedip de çağırdın mı işte yücelik, kahredip de kovdun mu işte perişanlık, düşkünlük. Vakitsiz geldim ama kapına geleni boş çevirmeyeceğini bildiğimden geldim. Ümitsiz değilim, beklemekteyim. Olur ya yüz binlerce kişinin içinde beni tutar, bana lütfedersin. Hırsızın ekmeği. Bir eşkıya zavallı bir adamı yakaladı, evine götürüp sıkıca bağladı. Sonra da kılıcını almaya gitti. Kılıcıyla kafasını kesecekti adamın. Elinde kılıcıyla nefes nefese evine döndüğünde gördü ki adam evdeki ekmeklerden yiyor. Adam olmayan kişi dedi, bu ekmeği kim verdi sana? Karım verdi diye cevap verdi adam. Bu cevabı duyunca elindeki kılıcı bıraktı eşkıya. Seni öldürmek bana haram oldu dedi. Çünkü soframdan yiyene kılıç kaldıramam. Ekmeğimi yiyenden canını esirgemeyen ben nasıl olur da onu öldürür kanını dökerim. Ey Rabbim, beni yaratanım, dünyaya geldim geleli senin sofrandan, senin ekmeğinden yiyip duruyorum. Bir kimse birinin ekmeğinden yedi mi ona hakkı geçer. Ekmek sahibi de onun hakkına riayet eder. Ben cömertlik denizinin sahibi olan senin ekmeğini çok yedim. Hakkımı gözet. Ey alemlerin Rabbi, acizim, kanlara boğuldum, karada gemi yüzdürdüm. Feryadımı duy, elimden tut. Daha ne kadar sinikler gibi ellerimi başıma götürüp bekleyeyim. Bilemedim, yanıldım. Sen